Kerim, en çok kullanılan beş ekran kartı.
Fiyat performans olması açısından dokuz bin seksen X T geldi A M D Radeon.
Hiçbir A M D kartı listeye girememiş.
O yoksa benim tahminim dört bin altmıştan yana olur.
R T X dört bin altmış listenin ikinci sırasında.
Abi bir ara herkes deli gibi bin elli kullanıyordu. bin elli var mı listede?
bin elli listeye girememiş ama bin ellinin daha güncel bir sürümü var.
bin altı yüz elli mi abi?
bin altı yüz elli listenin beşinci sırasında.
dört bin yetmiş var mı listede?
dört bin yetmiş değil ama kardeşi var, daha güncel bir serisi.
beş bin yetmiş.
beş bin yetmiş listenin üçüncü sırasında. Bence üçüncü sırada olmayı hak eden bir kart değil ama neyse.
beş bin serisi bu listede nasıl üçüncü sırada oluyor ben anlam veremiyorum. Çünkü bence fiyasko bir seri.
İşte yeni nesil bir ekran kartı çıkınca direkt alma hastalığı var. Ondan dolayı girmiş olabilir.
Abi fiyat performans diyorsan Türkiye'de garibanın yanında olan bir kart var. O da üç bin altmış.
üç bin altmış listenin birinci sırasında.
üç bin altmış listede varsa abi kesin üç bin yetmişte vardır.
üç bin yetmiş listenin dördüncü sırasında. Liste hakkında ne düşünüyorsun?
Sen A M D gibi bir firmasın. yirmi dört gigabayt RAM'i uygun fiyata veriyorsun. Buna rağmen bu kadar kronik sorunlu seriler çıkaran bir kart üreticisini geçemiyorsun. Bu listeye girmeyi nasıl başaramazsın sen? Sen kas gücünü işlemcide veriyorsun ama aynı performansı neden ekran kartlarında gösteremiyorsun? Bence A M D'nin de Nvidia'nın da düzeltmesi gereken çok fazla şey var.
Abi çok haklısın ama her zaman kas gücü işe yaramıyor demek ki, biraz da burası lazım. Listeyi siz nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi, X T G oyunu takip etmeyi unutmayın.